Herkese merhabalar. Çok uzun zamanın ardından YouTube'a bir içerik çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Aslında bu videoyu TikTok ve Instagram için yapacaktım ki orada da yapacağım ama böyle uzun versiyonunu istediniz. Ben de YouTube için yeniden bir video çekeyim istedim. Her ne kadar Project Pan gibi görünse de ki Project Pan'in ne olduğunu daha sonra anlatacağım. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip edenler bilirler. on Mayıs'ta Project Pan için başlamıştım. Bunun için bir kutu yaptım. Project Pan diye bir şey varmış diye bana haber vermiyorsunuz diyerek başladım. Bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla bir on yıl, belki daha bile fazla bir geçmişi var Project Pan'in. Project Pan şu demek: aldığınız ve bir şekilde kullanmadığınız kozmetik ürünlerini öne alıp önce onları kullanmak demek. Bunun için kendinize çok da fazla olmayan birkaç parça kozmetik ürünü seçiyorsunuz ki ben dokuz parça seçmiştim. Bu birkaç parça kozmetik ürününü öne koyuyorsunuz. Örneğin birden fazla nemlendiriciniz var. Bu nemlendiriciyi öne koyuyorsunuz. Öncelikle bunu bitiriyorsunuz. Ondan sonra diğerlerine geçiyorsunuz. Burada birden fazla nedeniniz olabilir ki benimkiler de öyleydi. Az sonra sizinle paylaşacağım. Biraz güncelleme de yapacağım. Bazen alıyorsunuz ve onu arkalarda bir yerlerde unutuyorsunuz. Son kullanma tarihi geçmek üzere. Project Pan için harika bir ürün. Bazen alıyoruz. Çok mutlulukla kullanıyoruz. Bitmesini istemiyoruz. Sonunu bırakıyoruz. Ben yaptım. Bazen alıyoruz. Mutlulukla kullanıyoruz. Hemen gidip ikincisini alıyoruz ve dibinde kalıyor. Bazen alıyoruz. Tam istediğimiz performansı alamıyoruz. O zaman da kenara koyuyoruz. İşte tüm bunların hepsini Project Pan'le bir araya getiriyoruz. Ama tabii aldınız ve sizde alerji yaptı. Sizin için uygun değil. Bunları koymuyoruz. Yani şansımızı zorlamıyoruz. Bunlar için de şöyle yapabiliriz. Kullanamayacağımızı düşündüğümüz ama iyi bir ürün olduğunu bildiğimiz ürünleri sevdiklerimizle paylaşabiliriz. Dolap sadeleştirme. Daha önce TikTok için hazırladığım videoyu şuraya koyayım. İzleyelim, ondan sonra devam edelim.
Project Pan diye bir şey varmış, hiç söylemiyorsunuz. Aslında tam bizlik. Bir yerde dibini sıyırma işlemi. Yani daha önceden satın aldığınız ama son kullanma tarihine yaklaşmış olmasına rağmen bitiremediğiniz işte kozmetik ürünleri, makyaj ürünleri vesaire, bunları bitirmek için öne koyma. Tam bizlik. Tabii ki ben bunu kendimce yapıyorum ama bunu niye Project Pan olarak yapmayalım? Bir süre sonra da mesela kendimize bir süre verelim, bir ay. Bir ay sonra da bu ürünleri bitirip bitirmediğimizin bir güncellemesini yapalım. Şimdi kozmetik dolabımı açtım. Ve şöyle bakıyorum. Yani deodorantlar, bunları daha yeni açtığım için. Ama şöyle yapalım. Bunların ikisinin işlevi farklı. Ama bunu öne koyacağım. Bunu çok oldu açalı. Bunu önceliklendireceğim. Yaz da tam gelmeden bunu daha çok kullanabilirim. Bir kutu yapalım. Yani bu çok güzel bir kutu, baksanıza. Buna koysam mı acaba? Evet ya, şu üstüne de koyayım. Davines'in çok güzel bir kutusu var burada.
Bunu koyacağım. Var. Hmm, bunu ben epeyce oldu açalı. Badecanların güneş sonrası kremi. Bunu bitirmem gerekiyor. Su bazlı nemlendirici. Mustela'nın çok sevdiğim bir nemlendirici. Bunu bitireyim. Çok az kalmış. Bir dibini sıyırayım. Koydum. Yine badecanlardan bir C vitamini serumu var. Çok azıcık var içinde. Ama böyle sıyırayım, kapatayım. Diş macunlarımız. Ben bunu önceliklendiriyorum. T-Brush'ın diş macunu tabletlerini önceliklendiriyorum. Bunu bitireceğiz. Biberiye hidrosolü kullanıyorum. Gerçi saçlarım için kullanıyorum. Bir de papatya suyum var burada. Melka'nın papatya suyu. Papatya hidrosolü. Bu Hepsimisin highlighter'ı çok azıcık kaldı ama bunu da bitireyim. Yani bu klor kreminin kahverengisi. Ya o kadar sevmiyorum ki bunu. O yüzden kullanmıyorum. Ben bunu da bitireyim. Bitiriyorum bunu. Bu hedeflerim arasında. Project Pan'in güncellemesinde görüşürüz.
Bana da bir hatırlatma oldu. Aslında bir ay sonra güncelleme yapacağım demiştim. Ama bir ay sonra İstanbul'da değildim. Project Pan'deki bütün bu eşyalar da yanımda değildi. Ben de biraz bekleyeyim dedim. <laughs> Güncelleme biraz geç yapıyorum aslında. Bitirdiklerimi göstereyim öncelikle. Mustela'nın bu avokadolu su bazlı nemlendiricisini kullandım. Çok memnuniyetle kullandım. E, bu hem yüzde kullanılıyor hem ele kullanılıyor, vücuda kullanılıyor. Hatta ben saça kullandım. Çok çok severek kullandım. Ve dışı metal olduğu için de içini açtım ve sıyırdım bakın. Geri dönüşüm kutusuna atacağım. Sonra heh, yine bitirdiğim bir ürünü göstereyim. Melka'nın papatya suyu. Ben hidrolatları kullanmayı çok seviyorum. Lavanta hidrolatı, mersin hidrolatı, gül hidrolatı, hidrosol, öz suyu da diyebilirsiniz. Yani bu gül suyu dediğimiz şey aslında hidrolat. Bunu bir sudan geçiririm, kullanmaya devam ederim. Bazen böyle saçlarımı şekillendirmek için fıs fıs şişeye ihtiyaç duyuyorum. Orada kullanabilirim. Evolve'nin yağ bazlı bu temizleyicisini çok mutlulukla kullanmıştım. Altında çok azıcık kalmıştı. O nedenle artık hani bunu bitireyim, hani sürünmesin dediğim için Project Pan'e koymuştum. Evolve'nin ürünlerini çok seviyorum. Bunu da çok sevdim. Badecanların C vitamini serumunu kullandım. Çok azıcık vardı altına aslına bakarsanız. Kıyamadım da bitiremedim herhalde. Bunu da çok severek kullanmıştım. C vitamini serumu kullanıyorum. Uzunca bir süredir. Ee, kullanmaya da devam ediyorum. Hatta bundan sonra bir başka ürün göstereceğim. Aslında C vitamini serumu artı güneş kremi gibi ürünler var. Onları kullanıyorum. E yine badecanların güneş sonrası kremini bu kutuya koymuştum. Akşam güneşini. Ya bu da çok azıcık kalmış ama dibini sıyırmak için bu kutuya ekledim. Bu da çok sevdim. Bu böyle artık bu cildiniz güneşten iyice kızarır. Ki ben güneşlenmeyi sevmiyorum. Güneşte kalınca hemen yanıyorum. Güneş böyle zarar verir ya. Bu biraz şey tatlı tatlı okşuyor gibi aslında bu krem. Ve biraz soğutuyor gibi, öyle düşünmek lazım. Güzel bir krem. Küçük bir boy olduğu için de bu çantanıza kolaylıkla sığar. Deodorant.
Pro Project'in Roll-on deodorantını bu şeye eklemiştim. Bakın roll-on. Ya ben bunu sevdim. Bu kokusu çok güzel gerçekten. Ama şeyden emin değildim. Ee, yazın iyi olur mudan emin değildim. Roll-on deodorantlar yeterli gelmiyor gibi geliyor bana. Bu yüzden bir an önce bitirmek istemiştim ama bitiremedim. İçinde bayağı var yani ne kadar bereketli, ne kadar uzun süre kullanılıyor. Ama tabii şöyle, İstanbul'a yeni geldim demiştim. Bir süredir böyle bir üç haftadır falan buralarda yoktum ve hava kırk derecenin üzerindeydi. Yani müthiş sıcaktı gerçekten. E orada ürüne güvenemedim açıkçası. Yani bir roll-on deodorant götürmek istemedim. Krem deodorant götürdüm. E, o yüzden de biraz kaldı ama bunu kullanmaya devam edeceğim. İstanbul çok çok sıcak değil şu anda, hani otuz falan. Kullanılır yani. Burada belki de yüksek sıcaklıklarda da işe yarıyordur. Ben bu riski alamadım. Ama ürünü sevdim açıkçası. T-Brush'ın diş macunu tabletlerini koymuştum. Kullanırız diye düşünmüştüm. Ben bu tabletleri çok seviyorum. Seyahatlerde epeyce iyi bu ürünler. Mesela iki günlük bir yere gittiniz. Bakın görüyor musunuz? Yani on numara beş yıldız. Diş fırçası kabımın içerisine koyuyorum. Hiç yer kaplamıyor. Katı olduğu için bir yere de bulaşmıyor. Gerçekten çok iyi ürünler. Gün içerisinde de ben diş fırçamı yanımda taşıyorum ve bunlarla birlikte taşıyorum. Çok çok iyi ürünler. Ben hakikaten çok seviyorum. Bakın bir de aktif karbonlusu var. Görüyor musunuz? Bu normali nanelisi, bu da aktif karbonlusu. E, ama bitiremedik açıkçası. Başka <laughs> diş macunumuz da olduğu için. Şimdi bu Klor Kremel'in kalemini çok sevdim, daha önceden de biliyorsunuz zaten. Koyu kahverengi olanı bitiremiyorum ve Project Pan'e ekliyorum demiştim. Yine bitiremedim. Bunu bitirmek hiç de kolay değil ama kullanma sıklığımı arttırdım. Yani Project Pan kutumun <laughs> aslında demirbaşlarından biri olacak. Bunu bitirene kadar bu işten vazgeçmeyeceğim. <laughs> Hepsimizin highlighter çok çok azıcık kalmıştı zaten. Kenarlarında kaldı görüyorsunuz. Artık, artık sıyırır, kapatırım. Mevzuyu kapatırım diye düşünüyorum. <laughs> Project Pan'in bitmişlerini düşündüğümde bir, iki, üç, dört, beş. Çok iyi. Yani elimde süründürdüğüm beş ürünü bitirmiş olmam çok çok iyi. Diğerlerini aktif olarak kullanıyorum. Hatta şunu da bitirdiğim ürünlere koyuyorum artık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Harika. Şimdi bunlar yerine eklemelerim olacak. Ben seçimimi yaptım. Bu Project Pan işini de aşırı sevdim. Bir güneş kremi geliyor. O güneş kremini sevseniz de bazen bitirmiyorsunuz ve kenara koyuyorsunuz. Öyle sürünüyor bir yerden sonra ve kalabalık yapıyor ve son kullanma tarihi de geçiyor. Son kullanma tarihi geçen ürünleri kullanmamanızı öneriyorum. Hele ki hassas bir cildiniz varsa kesinlikle kullanmayın. Son kullanma tarihi gelmek üzere olan, yaklaşan ürünleri öne koymanızı öneriyorum. Onları bir an önce bitirin. Yine kenarda, kıyıda çok severek kullandığım ama bir şekilde süründürdüğüm eşyalar. Güneş kremleri öncelikle. Az önce C vitamini serumu kullanıyorum ama güneş kremiyle birlikte kullanıyorum demiştim ya. Bu Soltis'in C vitamini serumu elli S P F'li. Çok memnuniyetle kullandım. Öyle ki bitmesini istemediğim için dibini bıraktım. <laughs> Bunu Project Pan'e ekliyorum. Bitireceğim. Çok azıcık bir şey var bu arada içinde. Vinokoca'nın anti-aging serumu var. Hyaluronik asit serum bu. İçinde kolajen de var. Cildime kullanıyorum ama aslında ben asıl saçlarıma kullanıyorum. Kuruya yakın saçlarım var. Islakken hyaluronik asit serum kullanmaya başladım ve saçlarım nem tutmaya başladı. Gözle görülür şekilde. E, Vinokoca'nın bu ürününü de saçlarım için kullanıyorum genelde. Bu da bitmek üzere, yani çok azıcık bir şey kaldı, yani şu kadar. Bunu da süründürüyorum. Bunu bitireyim, rahatlayayım, yenilerine geçeyim. Yine bir güneş kremi ve yine en sevdiğim güneş kremi. Soltis'in bu metal ambalajdaki otuz beş S P F'li güneş kremi. Ben eskiden Soltis'in plastik ambalajdaki güneş kremini kullanıyordum. Ama plastik ambalajlı ürün kullanmak istemediğim için içime sinmiyordu ve artık yeni arayışlara girmiştim. Metal tüp beni çok mutlu etti ve bu benim favori herhalde. Favori güneş kremim. Güneş kremi demişken bir tane daha gösteriyorum. Minera Care'in bu sefer renkli güneş kremi. E, bu da çok iyi bir ürün. Çok çok sevdim. Birazcık kullanayım. Bakın renkli görüyor musunuz? Ya renkli güneş kremlerini kullanacağımı düşünmemiştim. Bakın şuraya yapayım. Hemen eridiğini göreceksiniz. Renkli güneş kremleriyle ilgili son zamanlarda çok fazla alternatifi çıkıyor, görmüşsünüzdür siz de. Bende de birkaç tane de var. Bunu önceliklendirdim. Zaten çok önceden açmıştım. Bir an önce bitireyim istiyorum. E, diğerlerini de kullanmak, denemek istiyorum. Ben ten makyajı yapmıyorum çok uzun zamandır. E, daha iyi bir cildim olması için içeriden besliyorum cildimi. Yani dışarıdan bile kapatmak istemiyorum. Sadece gözaltı kapatıcısı kullanıyorum. E, bilenler bilirler. Ama bu e, renkli güneş kremlerini hem güneş kremi ihtiyacını karşılamak hem de e, o renk eşitsizliğini düzenlemek için iyi ürünler olduğunu düşünüyorum. Ve bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla renkli güneş kremleri daha iyi bir korumaya sahipmiş. O yüzden yüz için kullanılabilir diye düşünüyorum. Bunu da önceliklendiriyorum. Bir sonraki güncellemede gösteririm. Ay Davines.
Davines severiz. Davines'in bu saç maskesini gördüğünüz gibi <laughs> bitirmek üzereyim. Ama böyle bir ürünün içerisinde çok az kaldığı zaman hemen bunun muadiline geçmek gibi bir motivasyonum var. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Sizde de böyle oluyor mu? Bu benim manyaklığım mı? Bu böyle kalmış kenarda ama çok da seviyorum. Davines benim en sevdiğim saç ürün markalarından bir tanesi. Hatta yeni bir yere gittiğimde hiçbir kuaför tanımıyorsam Davines ürünlerini uygulayan kuaförlere gidiyorum. Yani öyle bir marka benim için. Böyle kalmış. Bunu bitireyim de rahatlayayım istiyorum aslında. Çok iyi bir saç maskesi bu arada. Bakın çok azıcık kaldı. Saç bakımı gününde biter. Bir sıkımlık canı kalmış. Bir vücut olması. Atölye Patika'dan duşta kullandığım bir vücut olmasıydı. Yine bunu da azıcık kaldığı için işte böyle bırakmışım. Niyeyse. <laughs> Bunu da şöyle bir sıyırayım ve kapatayım. Bu da çok iyi bir ürün bu arada. Vücut olması kullanıyor musunuz bilmiyorum. Kullanmıyorsanız kullanmanızı öneriyorum. Hatta evde kendiniz de yapabilirsiniz. Vücut olması yapmak çok kolay. Böyle duş tamamen bittikten sonra vücut olması şöyle yapıyorsunuz. Sadece bir sudan geçiriyorsunuz. Cildiniz bebek gibi oluyor. Bebek gibi. Evolve'nin yağ bazlı temizleyicisini sömürdüm ya. Ee, aslında bir tane katı e, temizleyici kullanıyorum şu sıralar. Positive Zero'nun. E, ama bunu çok önceden açmış ve kenara koymuşum. Arkalarda kalmış. Artık hani şeyden biraz endişelendim. Son kullanma tarihi e, geçiyor gibi gelmişti. Geçebilir gibi gelmişti. Dolayısıyla bunu önceliklendiriyorum. Melka'nın makyaj çıkartıcı, peeling etkili yüz temizleyicisi. Her cilt tipleri için uygunmuş. E, bunu kullanmaya başladım. Bunu biraz daha şey, e, cilt bakımı yaptığım zamanlarda kullanacağım. Bunu önceliklendiriyorum. Bu arada şöyle karıştırıyorsunuz. Çünkü dibe çöküyor. Ürün böyle aslında. Bu benim yaptığım bir dudak balmı. Çok uzun süre önce yaptığım, böyle kenara attığım bir dudak balmı. Renkli o göründüğüne bakmayın. Çok renk vermiyor. Ama çok iyi nemlendiriyor dudağı. İşte başka nemlendiriciler işin içine girince bu kenarda kalmış. Çok da azıcık bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi. Ben bunu kullanayım, bitireyim. Bunu temizleyelim. İsterseniz birlikte nasıl dudak nemlendiricisi ya da işte beden için nemlendirici nasıl yapılır birlikte yapalım isterseniz. İster misiniz? İsterseniz yazın. Mesela bunu da yıkayıp temizleyip bunun gibi dudak nemlendiricisi yapacağım. Muhtemelen arkadaşlarıma hediye ederim. E, bu da benim katı şampuanlar için ayırdığım filem. İçinde epeyce katı şampuan olmuş bakın. Bunlar çok sevdiğim katı şampuanlar ama küçücük kaldığı için kullanamıyorum. Bakalım neler var içinde. Bu galiba Davines. Bu Babun Sakura.
Bu Pozitif Zero. Şu Babun zeytin. Şu muhtemelen sütlaç Melka. Bunlar son zamanlarda kullandıklarım olduğu için bunların içinde Jardin Luna olduğunu düşünüyorum. Ben bunları bu küçük hallerini atamazdım. Bir file yapıyorum banyoda. Küçülen e, sabunlar için de böyle bir filem var. Katı şampuanları içine atıyorum. Baya, baksanıza bayağı oldu. Bunları öyle tutuyorum. Çok büyük olduğu için artık baksanıza yani. Küçük boy bir katı şampuan <laughs> kadar oldu. Bunları zaten zaten ben katı şampuanı saçımı doğrudan kullanmıyorum. Elimde böyle sabun gibi köpürtüyorum. O biraz köpüğünü kullanıyorum. Bunu da öyle yaparım. Biraz böyle elimde köpürtürüm. Saçlarımı kullanırım. Bunların daha yolu var. <laughs> Kullanmaya devam edeceğim. Bunu da Project Pan'e eklemek istedim. Burada İstanbul ne kadar nemli. Baksanıza saçlarım kabardı. Aslında saçlarım kıvırcık kullanıyorum bir süredir. Bukleli yani böyle benim saçlarım normalde kıvırcık olduğu için o rutinime de dönerim. Kendinize çok dikkat edin. En yakın zamanda umarım görüşmek üzere.